Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir planla birlikte karşınızdayım. Şu tehlikeli atık maddeleri şimdi kasamıza dolduralım. 1, 2, of yan düştü, sığmadı şimdi. 3 ve dördüncü sığmadı. Neyse, 3 tane yeter. Şimdi yola çıkalım. Birazdan ne yapacağımı sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi olay yerine geldik. Ne yapacağımı size kısa bir şekilde özetleyeyim. Burası pijamaskelilerin yeni evi. Yeni evlerinin alt katındaysa yemek pişirebilmeleri için küçük tatlı bir fırın var. Bugün pijamaskelilerden habersiz bu küçük tatlı fırının içine kendi yapmış olduğum tehlikeli atık maddelerden koyacağım. Sonra bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bir tane koysak yeter mi? Üçünü de koyalım. O kadar getirdik buraya kadar. Şimdi fırının kapağını açalım. Pijamaskellere fark ettirmeden hemen koyup buradan kaybolmamız gerek. 1, 2, olamaz. Üçüncü sığmayacak mı ne? Hadi sığdı, tamam. 3. Aslında diğerini de getirsek sığarmış buraya ama kamyonetimizin kasasına sığmadı, o yüzden getirmedik. Şimdi fırını çalıştırıp buradan uzaklaşalım. Tamam, fırını çalıştırdık. Kasanın kapağını kapatalım. Buradan hemen tüymemiz lazım. Olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bu sıcaklık da ne? Eyvah! Yangın çıkmış alt katta çocuklar, bir şeyler yapmalıyız. Ne? Lütfen kötü bir şaka olsun bu. Olamaz. Gerçekten doğruyu söylüyormuşsun kertenkele çocuk. Ne yapacağız şimdi? Baykuş kızdan yardım isteyelim. Baykuş kız uyan. Baykuş kız, baykuş kız, yanıyoruz. Ne yanması kertenkele çocuk? Neden bahsediyorsun sen? Eyvah! Evimizde yangın çıkmış. Güzelim evimiz yanıyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Önce bizi buradan kurtar, sonra ne yapacağımızı düşünürüz. Yoksa biz de yanacağız. Sizi taşıyamam ki ben. Ne yapacağım, ne yapacağım? Bekleyin, uçarak bir şeyler bulmaya çalışacağım.
Hey çocuklar, çocuklar. Ben size yardımcı olabilirim. Traktörümün kasasına atlayın. Hadi. Hadi atlasanıza, yanacaksınız yoksa.
Galiba başka çaremiz yok. Ben atlıyorum kedi çocuk. Hoppa.
<laughs> Kedi çocuk, hadi sen de atla.
Aa, ayağım. Romeo, ayağım kırıldı. Ambulans çağır.
Ne ambulansı, sizi kaçırıyorum şu anda. Planım takır takır işliyor.
Kedi çocuk sakın atlama. Bizi kandırmış. Atlamayacağım da ne yapacağım kertenkele çocuk burada. Gittikçe ısınmaya başladı. Şurada bekleyeyim.
Olamaz, baykuş kız birazdan gelir. Kertenkele çocuğu alıp gideyim en iyisi.
Çocuklar, sizi oradan nasıl kurtaracağımı buldum. Arkadaşımdan Orbeez'lerle dolu havuzunu ödünç aldım. Çocuklar nereye gittiniz? Kedi çocuk. Olamaz, kertenkele çocuk nerede? Alevler çok yükselmiş, hadi atlaman gerek. Bak ben sana göstereyim. Ay hiç acıtmıyor. Yumuşacık. Tamam. Cesaretimi toplayıp atlamalıyım artık. 3, 2, 1. Aa, kafamın kenarını değdirdim ya. Yukarıda ateşlerin içindeyken yangını nasıl söndüreceğimi düşündüm. Hemen geliyorum. Burada bekleyin. Süper kedi hızı. Nasıl söndüreceksin kedi çocuk? Dur beni de bekle. Of ya, çok hızlı gitti, yetişemedim. Neyse burada bekleyeyim. Nasıl söndüreceğini merak ediyorum. Kedi çocuk sen bir dahisin. Yangını söndürmeyi başardın, harikasın kedi çocuk. Şimdi kertenkele çocuğu kurtarmalıyız baykuş kız. Romeo onu kaçırdı. Romeo mu? Ne ara kaçırdı? Ateşlerin arasından nasıl kaçırdı? Traktörünün kafesine atlaması için onu ikna etti. Traktör mü? Evet, traktörle kaçırdı. O zaman fazla uzaklaşmış olamaz. Sen helikopterle etrafa bak, ben de uçarak bakayım. Süper baykuş kanatları. Tamam, ben de helikoptere biniyorum şimdi. Şimdi çalıştıralım.
Diğer pijamaskelileri yakalayamadık ama seninle harika fikirlerim var kertenkele çocuk.
Hey, kertenkele çocuk değil mi o? Durun bakalım. Kertenkele çocuğu hiçbir yere kaçıramazsın Romeo.
Ah, of. Çok kötü bir kaza yaptık. Ah, nasıl oldu bu? Traktör devrildi. Ha? Baykuş kız, ne yaptığını sanıyorsun sen? Bu traktörün fiyatından haberin var mı senin? Nasıl devirirsin bu kadar pahalı bir traktörü?
Romeo, geri düzeltirim traktörünü ama kertenkele çocuğu alırım. Gel kertenkele çocuk. Of baykuş kız, nasıl devirdin traktörü? Başım dönüyor hala. Ha, özür dilerim. Kafanı bu demirlere vurmuş olabilirsin kertenkele çocuk. Kafanı hareket ettirme. Ambulans çağıracağım.
Benim için de çağır baykuş kız. Benim de başım dönmeye başladı.
Tamam Romeo, sen de kafanı hareket ettirme. Ambulansı aradım, hemen geliyor. No ni no ni no ni no ni no ni no ni. Yakınlarda sahil güvenlik varmış. Ambulans yerine o geldi Romeo. Seni onlar götürecek.
Ne? Sahil güvenlik mi? Sahil güvenlik ne alaka?
No ni no ni no ni no ni. Ah. Ben iyiyim baykuş kız aslında. Ambulansı arayalım, geri dönsün. Olmaz kertenkele çocuk. Yine de bir baksınlar sana. Kontrol etsinler. İyi tamam. Ben yatayım o zaman geri.
Çok da acil olmayan bir vaka için bizi aramışsınız. Nerede? Uygun incelemeleri yapıp geri gideceğiz. İşte yerde yatan kertenkele çocuğa bakacaksınız. Durumu nasıl, iyi mi? Bir bakalım, birazcık bekleyin. 10 saniye bekleyin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Baktınız mı durumuna? Evet, durumu iyiymiş. Biz gidiyoruz. Acil vakalar var. No ni no ni no ni. Kertenkele çocuk, durumun iyiymiş. O zaman artık eve dönebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.